Dikiş severlerimiz bu şekilde tek başına model bir şeye benzemiyor. Eğer siz de böyle kombine yaparsanız şekliniz hoş durur. Nasıl yapıyoruz görelim şimdi. Şurada desen seçme özelliği var. Bunu seçtiniz, tek geldi. Bunun yanına bir şey eklemek istiyorsan A kalp B diyor. Buna giriyorum. Bunu siliyorum. Önce karıştırmışım. Buradan diyelim. Bunu beğenelim. Bunu beğendim. Bunu çevirdim. Ne bileyim uzattım, büktüm. Şöyle görünüş şekilde. Yanına alacağım başka bir desen. Yine aynı seçelim isterseniz. Şöyle. Evet. Bak karıştırdım, mükemmel oldu. Ucuna bir yıldız alalım. Yıldız. Evet. Şimdi görelim. Bu şekilde farklı bir şey oluyor. Deneyelim. Çalıştıralım. İstediğiniz şekilde desen karıştırarak, motif yaparak şeklini çıkarabiliyorsunuz. Yönünü çevir, boyunu oyna. Sizin elinizde. Çalışırken bastım makas düğmesine. Desen tam bitiriyor. Duruyor. İplik kesiyor. Ayağa kaldırıyor. Görelim nasıl oldu. Görüyor musunuz? Mükemmel bir şekilde oldu.